Falastra'dan herkese merhaba. Kahve falıyla burçları birleştirdiğimiz bölümümüzdeyiz. 8 Şubat haftasının kahve fallarına bakacağım. Şimdi Kova burcunun kahve falında. Evet, 14 Şubat'ta içinde olduğu için ilişkilerde bakalım neler olacak, ne gibi gelişmeler olacak. Bakalım Kova burcunda. Ama öncelikle şunu söylemek isterim ki 5 gezegenin 5'i de Kova'da olduğu için bu hafta ve yani önümüzdeki <laughs> birkaç hafta diyeyim, Kovalar gerçekten sahne sizin. Siz yönetmeyi de geçtim, siz yazıp oynuyorsunuz açıkça <laughs> söylemek gerekirse. İlişkilerinizde siz canınız ne istiyorsa onu yapıyorsunuz. İşinizle alakalı bunu yapmak istiyorum deyip bunu yapıyorsunuz. Yani her şeyi kendiniz belirleyeceksiniz. O kadar mutlu olduğunuz bir haftadan da geçiyorsunuz ki çok rahatladığınız bir hafta. İnanılmaz yüzünüz gülüyor. Gerçekten böyle rahatladığınız, ondan sonra çok neşeli olduğunuz, her gün dinç uyandığınız bir hafta olacak sizin için. Çünkü dediğim gibi siz bu haftanın yıldızısınız. <laughs> Gerçekten güzel. Aldığınız haberler çok güzel. Yani hiç kötü bir şey yok, öyle söyleyeyim size. Gerçekten sıfırdan başlama enerjisi var sizde. Bir şeylere sıfırdan başlıyorsunuz ve çok da güzel oluyor sizin için. İlişkiler açısından da istediğinizde gerçekten yapıyorsunuz. Flörtler, sevgili olsun vesaire. Dediğim gibi kendi kafanıza göre yapacaksınız ama doğru yapacaksınız kendiniz için olan ve gerçekten de mutlu olacaksınız diyeyim size. 3 rakamları 8'ler çıkmış. Bunlara da dikkat edelim. Çok da böyle temiz ve güzel. Evet, sosyal medyada özellikle çok ön plandasınız bu arada, onu da söylemek istiyorum. Konuşmalar, onlar, bunlar, insanlar, iletişim vesaire gerçekten almış başını gitmiş vaziyette. Ama dediğim gibi siz bunu hak ettiniz ve rahatladığınız bir döneme girdiniz sevgili kovalar. Bunun tadını çıkarın diyelim. Evet, bakalım tabağınız bize ne diyor? Gerçekten inanılmaz. <laughs> Gerçekten çok güzel. Bütün soru işaretlerinizin gittiği, adeta böyle yani o kadar güzel ki bir mitolojik bir şey gibi haneniz. Çok böyle güzel çıktı diyeyim. Çok sanatsal ama gayet güzel bir tabak. Gerçekten rahatlıyorsunuz sevgili kovalar. Artık istediğiniz gibi hareket edebiliyorsunuz. Özellikle işinizde bile, hatta aile işi yapanlar bile diyeyim, ben bu projeyi yapacağım diyecekler ve yapacaklar. Çok da güzel oluyor. Kendilerini de şifalandırdıkları da bir dönemden de geçiyorlar aslında. Gerçekten çok güzel. Evet, sevgili kovaların da kahve falı bu şekildeydi. Bize her zaman DM'den ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyoruz.